Yapılan çalışmalar varikoselin ilerlemesi sonucunda testosteron üreten Leydig hücrelerinin de etkilendiğini, özellikle çift taraflı varikoseli olan hastalarda testosteron değerlerinde düşme olduğunu ortaya koymuştur. Testosteron değerlerindeki bu düşme de cinsel istekte azalma ve sertleşme sorununa neden olmaktadır. Çocuk sahibi olma kaygısı olmayan ancak testosteron seviyesi düşük, ileri derecede varikoseli olan hastalarda varikosel ameliyatı yapmanın gerekli olduğunu belirten çalışmalar da mevcuttur. Ancak varikoseli olan fakat testosteron seviyeleri normal düzeyde olan hastalarda görülebilen cinsel istekte azalma gelişiminde varikosel varlığının bilinmesinin getirdiği psikolojik etkiler dikkate alınmalıdır.